Anne! Anneciğim!
Ne oldu? Yine mi kabus gördün? Sorun yok. Ben buradayım. Seninle kalacağım. Korkma, tamam mı? Hı? Hadi merak etme artık. Kabuslarını nasıl yok edeceğimizi biliyorum ben.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya babam bir şey söylerse?
Eğer ses çıkarmazsan baban hiçbir şey anlamaz. Hem babanla babaannen çok çabuk uyuyor tatlım. Babaannen de sesli bir şekilde horluyor. Maytap yakmışsın gibi ses çıkartıyor. <laughs> Tatlım benim.
Artık elimizde kanıtımız var. Herkese Shaurya'nın nasıl ağladığını göstereceğiz.
Bekle, işim daha bitmedi ki. Benimle gel.
Ama nereye?
Hadi gel.
Acıkmışsındır. Buyur.
Dikkatli ol Mehek. Baban uyanabilir sonra.
Sen neden bu kadar hızlı yiyorsun? Yemek boğazına kaçarsa çıkarmak için çok uğraşman gerekebilir. Annem bir şekilde anahtarı çalmayı başardı. Babam da şu an kendinde değil. Yani yavaş yiyebilirsin.
Anne, zaten bir şey yemedim. Karnım çok aç.
Yine kabus gördün değil mi? Biz de bunun için sana yemek getirdik.
Anne, sana söylüyorum, çok gerçekçi bir rüyaydı. Sanki gerçekten içinde yaşıyor gibiydim. Ancak biraz dua ettikten sonra rahatladım.
Tanrı seni koruyacak. Hadi yemeğini ye. Sonra güzel bir şekilde uyuyabilirsin.
Anne, bugün neden bana az yemek getirdin? Neden?
Yemek az değil. Sen midene çok düşkünsün. Küçük ve zayıf görünüyorsun ama çok yiyorsun. Anne, onu aşçıyla evlendirelim bence.
Bırak, ben soyayım.
Hayır, ben yapacağım. Hemen soyarım bunları. Rakiplerimi ringden indirir gibi hemen soyacağım.
Önce bana ne pişirdiğini söyle bakalım.
İnternetten bir tarif buldum. Çok güzel bir bezelye yemeği.
Bezelye yemeği. Daha önce hiç böyle bir şey yemedim. Keşke baban aşçılığı ne kadar sevdiğini anlayabilseydi. Çok rahat ve mutlu görünüyor.
Şu hale de bakın. Ona nasıl ev işi yapıldığını mı öğretiyorsun? Onu bir aşçı olarak mı yetiştirmek istiyorsunuz? Bu kız bana söylemeseydi mutfakta yemek yaptığından haberim olmayacaktı. Böyle bir rezaleti görmek istemiyorum.
Bir daha mutfağa girmeni istemiyorum senin.
Ne yapıyorsun?
Dersini vereceğim şimdi.
Hayır, ona vurma. Benim hatamdı.
Hayır anne, bırak vursun bana. Eğer gerçeği dinlemek istemiyorsan ve kendi bildiğini yapacaksan bana istediğin kadar vur.
Ne demek istiyorsun? Ne demeye çalışıyor bu?
Konuyu bilmediğini söylemeye çalışıyorum.
Baba seni kandırmaya çalışıyor. Biraz önce yemek yapıyordu, şimdi de hikaye uyduruyor.
Sessiz ol sen. Shaurya söyle bakalım. Ne yapıyorsun?
Boks şampiyonası için fit olmaya çalışıyordum. Antrenman yapıyordum.
Canım bezelye çekti. Ben de annemi uyandırdım. Annemden bana nasıl yapılacağını öğretmesini istedim. Böylece her gece onu uyandırmama gerek kalmayacaktı. Yani yemek yapıyorduk. Sen hep boksör olmak isteyen birinin çok süt ve yağ tüketmesini söylersin, değil mi?
Hayır baba, korkusundan böyle söylüyor.
Hiçbir şeyi anlamıyor. Bir şeylere uydurma hastalığı var.
Yalancısın. Kendi başına uyuyamayan bir korkaksın.
Neden kardeşinle uğraşıyorsun? Ne varmış yemek yemesinde? Yemek yemek iyidir. Uyanıklık yapma. Kaybolun.
Gerçekten yarışmaya mı hazırlanıyorsun? Canım oğlum, aferin sana. Bir boksör olmak için çok çalışmalı ve kararlı olmalısın. Fit olmak için elinden geleni yapmalısın. Hedefine odaklanmalısın. Hedefi madalyalar kazanmak. Hadi patlat bir aparkat. Ya güzel. Düzenli çalış, tamam mı oğlum? İyi çalış. Çok iyi bir boksör olmalısın. Oğlumun herhangi bir kadın işini yapmayacağını çok iyi bilmeliyim. Şoryam benim. Gel buraya gel.
Sana onunla uğraşmaman gerektiğini söylemiştim.
Simitri'nin suçuydu. Niye özür dileyecekmişim? Özür dilerim. Babaannem benim yüzümden sana bağırdı.
Azar yiyeceğimi biliyordun. Her zaman beni şikayet ediyorsun.
Ama bunu sen başlattın.
Herkes sadece Şorya'yı dinliyor. Kimse onu övmeden duramıyor.
Hayır tatlım, öyle söyleme. O senin küçük kardeşin.
Daha küçük, daha tatlı ve herkesin sevgilisi. Madalyalar kazanacak. Ben gerçeği söylediğimde bile tokat yiyorum. Oysa yalan söylediğinde bile övülüyor. Bu haksızlık.
Simitri kızım, öyle söyleme tamam mı? Sen de daha küçükken çok şımartıldın.
Ama artık öyle değil. Artık sevilmiyorum, şımartılmıyorum ve bana adil davranılmıyor. Aditya gel. Burada kimse bizi önemsemiyor. Beraber kalacağız ve onunla konuşmayacağız. Gel.
Onlar beni kıskanıyorlar.
En çok şımartılan sen değil misin yani? Tamam, kızgın olabilirler. Ama unutma, seni kıskanmıyorlar, seviyorlar.
Ben kimseden beni şımartmasını istemedim ki. Herkes beni seviyorsa bu benim suçum değil. Simitri beni şikayet etmeseydi yalan söylemek zorunda kalmazdım. Yalan söylemeseydim babam hem seni hem beni döverdi. Anne, neden babam ve babaannem kadınları ve onların yaptığı işleri küçük görüyor? Hem senin gibi babaannem de bir kadın. En çok sen çalışıyorsun ama kimse fark etmiyor. Herkes sana bağırıp duruyor.
Tatlım benim, merak etme. Bir gün bir kız bu eve gelecek ve baban ve babaannenin hatalarını fark etmelerini sağlayacak. Sonra bir kadının yaptığı işlerin gerçekten ne kadar önemli olduğunu anlayacaklar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.